Saygıdeğer arkadaşlarım, Türkiye Suriye'de ne arıyor? Bilen var mı? Bu soruyu soruyor muyuz arkadaşlar? Türkiye'nin dışında Suriye'de şu an var olan aktörlerin hepsinin kendilerine göre kendi ulusal emperyalist çıkarlarına göre tutarlı, mantıklı bir amacı var, bir hedefi var arkadaşlar. Burada bu cehennemi yaratan ABD ve AB emperyalistleri neyin peşinde? BOP dedikleri namussuzca projelerinin uygulanması peşinde arkadaşlar. Yani Orta Doğu'da 22 ülkenin sınırlarının değiştirilip bu ülkelerin parça parça doğranıp küçücük devletçiklere dönüştürme projesinin uygulamasının derdinde. Ona uğraşıyor o hain, insan soyunun baş düşmanı alçak. Peki PKK'nın, PYD'nin, YPG'nin stratejisine, o da orada şu an egemenliği altında tuttuğu Suriye'nin %20'lik toprak parçası üzerinde Amerikancı, burjuva, kukla bir Kürt devleti kurma peşinde. Ki şu anda ne yazık ki kurmuş durumda arkadaşlar. ABD hayduduyla beraber Suriye petrollerinin %70'ini işletmekte. Ve petroller ABD petrol şirketlerinin kasasına akmakta. PKK, PYD, YPG de oradan bir komisyon almakta arkadaşlar. Onlar da onun derdinde. Peki Beşar Esad ne yapıyor? Baas rejimi, o da vatanını korumak için mücadele ediyor, savaşıyor arkadaşlar. O da vatansever bir mücadele veriyor. Anti-emperyalist bir mücadele veriyor. ABD emperyalistlerine ve Siyonist İsrail'e karşı. Peki IŞİD, El-Kaide döküntüsü Dinci, ortaçağcı, katil meczuplardan oluşan kitle neyin peşinde? Orada tıpkı Afganistan'da olduğu gibi Taliban devleti benzeri, Orta Doğu'daki IŞİD devleti benzeri orta çağcı faşist bir din devleti kurma peşinde arkadaşlar. Peki Türkiye neyin peşinde? Tayyipgiller neyin peşinde arkadaşlar? Türkiye'nin hangi çıkarı var bu bataklığa girmekte? Biliyorsunuz ABD emperyalist haydulu Tayyip'i devşirip, avanesiyle birlikte partileştirip iktidara taşırken ondan bir söz almıştı. Daha önce defalarca anlattık. Sana BOP çerçevesinde verdiğimiz görevleri harfiyen yerine getireceksin. 2. İsrail'in düşmanlarının bertaraf edilip ortadan kaldırılmasında sana verdiğimiz görevleri bütünüyle yerine getireceksin. İşte Tayyip de bu görevleri yapmanın derdinde arkadaşlar. Bu görevleri yaparak Amerika'ya kulca, haince uşaklık ederek, hizmet ederek iktidarda kalmak, kaçak ve de haram sarayında sultanlığını sürdürmek ve yüz milyarlarca dolarlık kamu malını aşırıp zimmetine geçirmek ve onu dünyanın değişik ülkelerindeki zulalarına istiflemenin derdinde arkadaşlar. İyi de bu Tayyip bu ihaneti yapsın diye koca Türk milleti, Türk ordusu, Türk halkı bunun uşağı mı ya? Bunun hainane amaçlarına hizmet etmekle görevli mi? Hayır arkadaşlar. Kullanıyor ahlaksızca, düzenbazca kullanıyor. Ülkemizi, halkımızı, milletimizi, ordumuzu kendi lanet amacına hizmet ettiriyor arkadaşlar. Ya bu hain Türkiye'ye çalışmıyor ya. Onlarca defa söyledik. Bu hain Türkiye'nin, Türk milletinin, Türk vatanının düşmanı ya.
Yahu Türkiye'yi tağut olarak görüyor. Burayı yağmalamak, yakıp, yıkıp çökertmeyi kendince sevap işlemek olarak görüyor ya. Dine hizmet etmek olarak görüyor arkadaşlar bu. Bunu daha ne zaman anlayacağız ya? Yahu Suriye'de Türk ordusunun korumalığını yaptığı Elbap'ta, Azez'de, Afrin'de Suriyeli ve dünyanın başka değişik ülkelerinden gelmiş katiller, din mensupları sürüsü Türk bayrağını parçalıyorlar ya. Türk ile aleyhine sloganlar atıyorlar. Tayyip'in atadığı valiliği basıyorlar. Karakolu basıyorlar. Oraya nevale götüren tırları taşlıyorlar. Ve biz onları besliyoruz ya. Ayda 450 dolar maaş vererek besliyoruz biz onları arkadaşlar. Ülkemizin şu anda yaşadığı ekonomik yıkımın önemli sebeplerinden birisi de budur arkadaşlar. Daha önce de söyledik. Türkiye bu bataklığa girmekle, Tayyip ve avanesi bu ihaneti yapmakla 300 milyar doları aşkın zarara uğradı ülkemiz. Ne zaman uyanacağız ya? Bakın arkadaşlar, biz devrimciyiz, gerçek devrimciyiz. Vatanımızı, milletimizi, halkımızı herkesten fazla severiz biz. Ve bütün amacımız halkımızın mutluluğu, ülkemizin tam bağımsızlığı. Ömrümüzü bu davaya adadık biz. Sapık cellatların işkencelerine bu davaya inandığımız için katlandık. Bu davayı savunduğumuz, savaştığımız için bu dava uğruna idamlarla yargılandık 12 Eylül faşist diktatörlüklerinde.
Diyalektik, mantık ve metoda sahibiz. Tarih bilincine sahibiz. Bu sebeple ABD emperyalist çakalı Suriye'ye bulaşır bulaşmaz biz olayı netçe gördük. Ve 26 Ağustos 2011'de Suriye Büyükelçiliği önünde bir eylem gerçekleştirdik arkadaşlar. ABD ve AB emperyalist Haçlı ordularının Irak işgalinin ardından şimdi de Suriye'yi işgal hazırlıklarına girişmesini ve bu işgalde Türkiye'ye koçbaşı görevi verilmek istenmesini, ABD emperyalistlerinin sözünü yerine getirmeyi görev kabul eden Tayyipgillerin ülkemizi bataklığa sürüklemesini protesto etmek ve Suriye halkının yanında olduğumuzu göstermek için Suriye Büyükelçiliği önünde 26 Ağustos'ta bir basın açıklaması gerçekleştirdik. Bütünüyle ABD çakalının amacını anlattık bu açıklamada. Fazla vakit almayayım diye tamamını okumuyorum arkadaşlar. Yapılan eylemin ardından Suriye Büyükelçiliğine giriyoruz. Maslahat Güzar Munzer'le görüşüyoruz arkadaşlar. Suriye Büyükelçiliği'nde. Bu Maslahat Güzar diğer 5 kişi de partimizin heyeti arkadaşlar. Yapılan görüşmede Halkın Kurtuluş Partisi'nin Suriye halkıyla dayanışma içinde olacağı, Orta Doğu halkları üzerinde ABD emperyalistlerince oynanan oyunun ve tetikçi rolüne boylu boyunca atılan Tayyipgillerin teşhir edildiği ve ABD emperyalistlerinin ve yerli ortaklarının ülkemizi bu kaosa sürüklediği vurgulandı arkadaşlar. Netçe. Bakın 13 yıl önce arkadaşlar, daha cehennemin ilk kıvılcımı çakar çakmaz, o günlerde bizim dışımızda bu olayı gören ve tepki gösteren bir tek parti yok. Sağcısından solcusuna, dincisinden milliyetçisine, Sosyalistinden komünistine bir tek parti yok arkadaşlar. Sadece biziz. Bu net görüşü ortaya koyan ve Suriye ülkesiyle, halkıyla, yönetimiyle dayanışma içinde olan Suriye Maslahat Güzarı Munzer Munzer de partimizin Suriye halkıyla dayanışma içinde olmasından ve olayları tek gözle değil, dört gözle görüyor olmamızdan dolayı teşekkürlerle başladı konuşmasına ve hemfikir olduk. Aynı görüşleri paylaştık arkadaşlar. Videomuza koyalım, tamamını okumak isteyen arkadaşlar okusunlar. Ve Suriye Beşar Esad yönetiminin Ankara'daki temsilcisi nezaket gösterdi. 23 Ocak 2012'de partimizi ziyaret etti arkadaşlar. İşte Genel Başkan Yardımcımız Metin Bayar, Genel Sekreter Yardımcımız Sait Kıran, Suriye Büyükelçiliği Maslahat Güzarı Monzer Monzer ve Suriyeli tercüman arkadaşlar. Partimize bir teşekkür ziyaretinde bulundu. Demek ki olayı ta başından netçe görmüşüz arkadaşlar. Bununla yetinmedik. Tayyipgillerin Suriye'ye girmekle savaş suçu işlediğini belirttik arkadaşlar. Savaş suçu nedir? Üç önemli unsuru içerir. Bir, egemen bir ülkenin toprak bütünlüğünü tanımamak, ihlal etmek. Egemen bir devletin egemenliğini tanımamak. Üç, egemen bir devletin iç işlerine açıktan doğrudan müdahale etmek arkadaşlar. Bu üç suçu da işlemiş mi Tayyipgiller? İşlemiş. Öyleyse tam teşekküllü olarak savaş suçu yerine getirmiş, işlemiş Tayyipgiller. Daha önce de anlattık.
Yerel yargıda suç duyurularında bulunduk Tayyipgilleri durdurmak için. Tabii bir sonuç alamadık. Onun üzerine Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne başvurduk. Tayyipgillerin bu ihanetini durdurabilmek için. Ama oradan da bir sonuç alamadık. Daha önce de belirttiğim sebeplerden dolayı arkadaşlar. Üstüne üstlük Tayyipgiller karşı saldırıya geçtiler. Vay sen bizim hakkımızda nasıl Uluslararası Ceza Mahkemesi'ne suç duyurusunda bulunursun diye partimiz adına benim hakkımda ceza davası açtılar. Biz yargılandık. 1 yıl 9 ay ceza aldık arkadaşlar. Ceza kesti Tayyip'in emri altındaki mahkeme bize. Fakat bizim için bu hiçbir önem taşımaz tabii. Ve Tayyip'in o günkü İçişleri Bakanı, şimdi de Genel Başkan Yardımcısı değil mi? Efkan Ala hakkımızda 50 bin liralık tazminat davası açtı. Sürüyor. İşte o yargılama esnasında biz ve Tayyipgillerin avukatları ve emrindeki yargı ne söylemişse tamamını içeren bütünlüğü kitaplaştırdık arkadaşlar. MİT tırları davası, HKP Genel Başkanı Nurullah Ankut savaş suçlularını yargıladı. Ve Ankara Adliyesi önünde yaptığımız açıklamadan bir bölüm koymuş arkadaşlar. Ne demişiz orada? Bizi cezalandırabilirler, hapsettirebilirler, işkenceye uğratabilirler, öldürebilirler ama asla yargılayamazlar. Biz onları yargıladık her seferinde olduğu gibi arkadaşlar. Demek ki hep söyleye geldiğim gibi biz sadece fetva vermeyiz, sadece konuşmayız. Düşündüğümüzü, söylediğimizi yaparız arkadaşlar. Uygularız biz. Düşünce ve davranış birbirinden ayrılmaz bizim için. Evet arkadaşlar, acilen Türkiye'nin bu savaş suçundan vazgeçmesi gerekir. Beşer Esad'ın da defalarca belirttiği gibi Suriye'nin toprak bütünlüğünü, egemenliğini tanıyıp iç işlerine müdahale etmekten tümüyle uzak durması, vazgeçmesi gerekir.
O zaman hiçbir sorun kalmaz ya. Adam söylüyor. Ben sizin ülkenizdeki sığınmacıları da, başka yerdeki sığınmacıları da, terörist eylemlere bulaşmış olanlar dahil olmak üzere hepsini kabul ederim. Haklarında hiçbir idari, hukuki soruşturma açılmayacak onların geri dönmeleri halinde diyor. O zaman bu kriminal tipleri niye tutuyoruz ülkemizde ya? Tayyipgillerin keyfi için ABD ve AB emperyalistlerine hizmet etmek üzere verdikleri söz yerine gelsin diye. Yahu bu hainlere mecbur muyuz biz arkadaşlar? Ülkemizin, vatanımızın çıkarı mı önemli? Yoksa bu hainlerin istediği mi önemli ya? Ya ne kadar kul olacağız bunlara? Bunları derhal başımızdan atmamız gerekir arkadaşlar. Bu beladan kurtulmadan Türkiye olumlu anlamda hiçbir adım atamaz. Ekonomik çöküşün de sebebi bunlar. Durup dinlenmeden kamu malı aşırdılar ya. Bölüştüler ülkemizin varlığını, yerüstü, yeraltı kaynaklarını. Denizlerimizi, göllerimizi, ırmaklarımızı, limanlarımızı, şehirlerimizi, ovalarımızı ne varsa yağmaladılar. Satmadık kamu kuruluşu bırakmadılar ya. Beşli, yedili, onlu çeteleri ve Tayyipgillerin her türden avanesi. Buna can mı dayanır ya? Sonunda ekonomi felç oldu işte. Halkımız kuru ekmeğe, kuru soğana muhtaç duruma geldi ya. Ya çocuklarımız kansızlıktan gelişim gösteremiyor. Özellikle kızlarımız %70 oranında hep kansızlık çekiyor ya. Kan yapıcı gıdalar alamıyor ki arkadaşlar. Kuru ekmeği bile bulmak sorun oldu memlekette ya.
Hala yetinmiyor bunlar. Ne diyor Mehmet Şimşek? Asgari ücret düşük değil, yüksek diyor ya. Utanmayı, arlanmayı, sıkılmayı kaldırmış bunlar ya. Açlık sınırı 19 bin lira olmuş. Yoksulluk sınırı 61 bin lirayı bulmuş. Bu 17 bin liralık asgari ücrete yüksek diyor. Düşük değil diyor ya. 10 bin lirayla emeklilerimizi, 16 milyon emekliyi ölüme mahkum etmişler. Umurlarında değil ya. Kendileri yüz binlerce liralık maaş alıyorlar ya. Çifte maaşlar alıyorlar ya. İnsanlıktan çıkmış bunlar arkadaşlar. Görmeyecek miyiz bunu hala ya? Yetti artık demeyecek miyiz arkadaşlar? Kalın sağlıcakla.